Şu bir gerçek ki iklim krizi ülke sınırlarını aşan siyaset üstü bir meseledir.
Daha az atık, daha temiz bir dünya için adım atıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın öncülüğünde iki bin on yedide Sıfır Atık Projesi başlatıldı. Türkiye'nin girişimleriyle otuz Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü ilan edildi.
Dünyanın sürdürülebilir geleceğinde Türkiye'nin öncü aktör olması binlerce yıllık tarihsel duruşunun da bir ifadesidir.
Sıfır Atık Projesi'yle daha fazla yeşil alana ulaşılması hedefleniyor. Amaç atıksız ve sürdürülebilir yaşam bilincinin gelecek nesillere miras bırakılması. Dünya ortak evimiz anlayışıyla yürütülen projenin dönüm noktası iki bin yirmi iki yılı oldu. Emine Erdoğan, New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le küresel sıfır atık iyi niyet beyanını imzaladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, New York'ta gerçekleştirilen Birleşmiş Milletler yetmiş sekizinci Genel Kurulu kapsamında küresel sıfır atık iyi niyet beyanına ilk imzayı attı. Emine Erdoğan iki bin yirmi üçte Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'le görüştü. Guterres'in teklifiyle Birleşmiş Milletler Sıfır Atık Danışma Kurulu Başkanı olan Emine Erdoğan çalışmalara öncülük etti. Sıfır Atık Projesi Birleşmiş Milletler ve Dünya Bankası'nın da aralarında olduğu uluslararası kurumlardan birçok ödül aldı.
Projeyle bugüne kadar otuz iki milyon tondan fazla kağıt, dokuz milyon tondan fazla plastik, üç milyon tondan fazla da cam atık ekonomiye geri kazandırıldı. iki bin on yedide yüzde on üç olan geri kazanım oranı iki bin yirmi dörtte yüzde otuz altıyı geçti.
Geri dönüştürülen atık miktarı yetmiş dört virgül beş milyonu geçti. beş yüz elli iki virgül yedi milyon ağacın kesilmesinin ve yüz elli milyon ton karbondioksit gazı salımının önüne geçildi. Sıfır Atık Projesi'yle atıksız yaşam bilincinin gelecek nesillere miras bırakılması amaçlanıyor. Hedef iki bin otuz beş yılında geri kazanım oranının yüzde altmışa yükseltilmesi.